Arkadaşlar kutu açılımını ben çoktan yapmıştım.
Online. Güzel hazırlık dersi oluyor.
Videosunu çekmemiştim.
Onu alıyorum bir. Sonraki yüksek kuruluşta eğitime gidiyorum.
Ama bugün yeni üyemize biri katıldı. Marshall katıldı. Videoda eğer görürseniz Marshall'ı yeni.
Plastik sanat bölümü var. Şimdi plastik sanatları.
Bu arada az kullanılmış yazıyordu ama yepyeni.
O yani resim içinde bir sürü yani heykeltıraş da görsel şeylerin hepsini böyle geniş geniş bölümü var.
Videoda göreceğiniz için iyi şanslar. Chase, Everest, Sky ve Marshall.
Ondan sonra animasyon bölümü var.
Arkadaşlar Marshall şöyle yakından göstermek istiyorum size.
Oyun kodlama bölümü var. Bilgisayar bölümü. Sonra işte sahne bölümü falan var.
Böyle bir köpüş, böyle kafası dönebiliyor.
Oyunculuk.
Böyle ayakları da şey böyle açılabiliyor ikisi de.
O tarz şeyler var. Yazarlık falan filan var.
Tek tek de açabiliyorsunuz.
Öyle. Onun sebebi de şey oraya gitmek istemem.
Böyle binebiliyor aracına. Şöyle şu patiye basınca da hops, tek bir tanesini de açılıyor ama ilk şu açılıyor.
Şimdi burada en iyi, Türkiye'de en iyi Güzel Sanatlar Üniversitesi Fakültesi Mimar Sinan olmasına rağmen Mimar Sinan'da bile diploma alsam dünyanın çoğu yerine geçmiyor.
Bakın şimdi.
Yani Türkiye'de almış oluyorsun. Türkiye'de alınca diplomanın bir önemi yok diğer ülkelerde çok.
İlk şu açılmıyor.
Çünkü yani Türkiye'nin eğitim sistemi kötü zaten.
Gir.
O yüzden çoğu yer kabul etmiyor Türkiye'nin diplomalarını.
Böyle şöyle. Eğer azıcık açmak istiyorsanız şu sabit durma yeri var. Oradan kalkıyorsunuz.
Evrensel öğrenim. Her yerde geçiyor.
Hop. Direkt böyle de yapabiliyorsunuz. Çok istiyorsanız böyle. Marshall yeni. Zaten videomuzda da birkaç görevde göreceksiniz.
Binası var.
İyi seyirler. Uf.
129 bin.
Ne yapsam ya? Çok sıkıldım.
Aylık 5000 falan. Ki çok yok yani burs oluyor.
Ne yapsam?
50 kişi falan kalıyor.
Yine eski heykel duruyor. Ve dudağı kırık.
Çok daha iyi yani.
Ve düzelecek. Onun masrafları neler ya?
Ya, birinci sıraya tercih olarak o okulu yazarsak %50 burs veriyorlar tercihe.
Of of. Ne oldu Chase?
Bir de TYT'den AYT'den aldığım puana göre 4 yani TYT'den AYT'den de %50 burs alsam oradan da ilk tercihe %50 burs alsam %50 oluyor.
Ya Sky hala bilmiyor musun? Bunu ödenecek. Dudağı kırıldı. Üstelik de öpücük veriyor. Ya ne olmuş Chase dudağı kırıldıysa? Zaten masrafını beraber ödeyeceğiz. Yani kızlar ne konuşuyorsunuz? Ya <laughs> Chase Sky. Of şu dudağı diyor. Of, o dudak geçmişte kaldı Chase.
Şu an 3000 aldım.
Ya biliyorum ama hiç beni dinlemiyorsunuz.
%50 burs veriyor zaten onlar.
Çocuklar.
Tercihlerde birinci
Aha bizim Sakar geliyor. Ne yapıyorsunuz? Hey ne yapıyoruz?
TYT falan var ya onlardan yüksek alırsam işte okul şeyleri onları da çalışsam daha çok onu da arttırdım.
Chase. Pis, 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 pis. Tamam.
Bir de yetenek sınavı var tabii.
Ben şuraya bakıp geliyorum.
Özel yetenek sınavından falan da iyi.
Chase, Sky, Everest, acil bir durum var. Ve bu Chase değil. Dostum. Ruff. Acil bir durum var. Suçlu yakalaman gerek. Ruff, bu iş tam benlik. <laughs> Ve yangın var. Everest tamam.
Olursa orada
Sky tamam. Tek bizim görevimiz var. Koş. Aa, merdiven çıkmamız gerek.
15 10 metre. Yani
Yine bizim bowling gibi devirmeyeceksin değil mi?
150 İngilizce hazırlık var. Tam 18 yaşında gidiyorum.
Marshall. <laughs> Çok sorry.
Evet, 15 oldu mu zaten 2-3 2-3 hafta kaldı 15.
Biz neden çıktık ki?
11, 12, 2 sene.
Hadi Marshall.
Sonra bir de İngilizce hazırlık 3 sene sonra.
Pardon Everest. Beni düşürdün.
İşte İngilizcemi bayağı geliştirmem lazım.
Arkadaşlar burada kaydırak yapmıştım.
Daha çok vermem lazım. İngilizceye ağırlık vermem lazım.
Böyle şimdi zoom'a gelecek.
Bir de diğer derslere çalışacağım. Matematik, Türkçe, İngilizce çalışsam iyi.
Evet, Chase için şu anda.
Evet. Baban yollamaz diyor.
Arkadaşlar böyle kazalar oluyor. Neyse.
Dedi.
Oh, sıra bende. Marshall hadi. Marshall gene düştü Marshall. Chase dostum hadi beni bekleme. Yangın söndürülmüştür. Suçlu yakalanmıştır ama yakalanmadı sanmışlardır.
2,5 aylık evli başka
Yangın nerede? Bilmiyorum. Ve bunu sonradan fark etmişlerdir. Of ya, yangın söndürülmüş. Benlik bir hiç kalmamış. Of. Hey üzülme dostum. Ah. Biliyorum. Biliyorum. Ah.
Onlar ne yapacak?
Chase.
Onlar geliyorsa gelirse ne yapacak onlar?
İyiyim ben. <laughs>
Hı?
Neyse. Neyse artık.
Yani işte iki ihtimal var.
Raf su topu.
Ya buradan kovulacağım böyle okuyacağım çalışacağım.
O zaman yangın sen olacaksın.
Ya da burada kalacağım, işe gideceğim.
Bir tanesini yapayım ben.
Nerede kalacağım?
Türkiye'de.
Biraz yukarı çık ya. Tamamdır.
Ya da ben üniversiteye geçene kadar Türkiye'nin eğitim sisteminin düzelmesi lazım ki o kadar uzun bir şey olamaz.
Evet. Marshall havamda değilim.
Ülke kadar mahvettiler Türkiye.
Neyse serinlerim. <laughs>
Yani Türkiye'de eğitim sistemi, işler, şeyler böyle bu kadar kötü olmadan zaten çabalamamalısın.
Video burada bitmiştir.
Burada okurum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.